Merhabalar herkese. Bugün sizlerle dün Chess nokta com'da ustalar arası turnuvada oynanan bir karşılaşmayı paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda milli sporcumuz Vahap Şanal var. Siyahlarda ise dünyanın bir numarası Magnus Carlsen mücadele ediyor. Zaman temposu üçer dakika. Bakalım neler yaşandı. E dört ile başlıyoruz. Sicilya geldi Carlsen'den. At F üç, D altı, D dörtten sonra piyonlar değişildi ve at C altı, at F altı ile piyon istenirken at C üçte savunuluyor. At C altıdan sonra da fil G beş Richter-Rauzer varyantını tercih ediyor burada Vahap Şanal. Fil D yedi gelişildi. Vezir D ikiden sonra beyazlar uzun rok için bütün hazırlığını yapmış durumda. Siyahlarsa H altı piyonuyla G beşteki file baskı yapıyor. Vahap şimdi fil F altı aldı. E F altıdan sonra siyahın piyon yapısı çok kötü kalır. D altı çok zayıf kalır. Bu yüzden G çarpı F altı alınıyor. Biraz hızlı gitmek zorundayım. Anlıyorum. Biraz fazla hızlı gitmiş gibi duruyorum ama oyun uzun. O yüzden devam edeceğim. G F altının ardından uzun rok tercihi geldi. At D dörtten sonra da vezir D dört. Tahtayı biraz inceleyelim. Çok hızlı kırışlar gerçekleşti ve siyahların çift fili var. Bu bir avantaj sağlayabilir ama görece daha zayıf bir piyon yapısı, daha kötü bir piyon yapısı olduğunu görüyoruz. Bir diğer taraftan da beyazın daha merkezi hakimiyete sahip olan taşları var. Daha merkezde taşları var. Bunların hepsini topladığımızda beyazlara yaklaşık yarım piyonluk bir üstünlük sağlıyormuş bu konum. Fil G yediden sonra F dört ve vezir B altı. Carlsen oyun sonuna gidelim diyor. Vezirleri de değişelim diyor. Vahap bu teklifi kabul etti çünkü zaten çok iyi olmayan piyon yapısına bir de B hattında bir duble eklendi. Daha da kötü, kötü bir piyon yapısı oldu ve şimdi Vahap'ın hamlesi A üç. Bu ne biçim hamle diyebilirsiniz ama gerçekten çok iyi bir hamle. Kale artık A ikiye bakmıyor. Atı serbestleştirdi Vahap ve at D beş karesine gitmek isteyecek. Artık zor durumda olan Carlsen yaklaşık bir piyona doğru yaklaşıyor beyazın üstünlüğü. Çünkü yani normalde tabii ki çift fil belki bir avantaj sağlayabilir, aktiflik farkı olabilir demiştik ama bu piyonlar yani henüz siyah şah merkezde olduğu için ve açılış tercihinden dolayı da yeterli alanı kazanamıyor merkezde şu anda ve at D beş karesine gelmek istiyor. Carlsen burada yirmi dört saniye düşündü. Mesela kısa rok atsaydı hemen at D beş hem B altıya hem de E yedi piyonuna saldırı olacaktı. Carlsen ise bu yirmi dört saniyenin sonunda şah D sekiz oynamaya karar veriyor. At D beş, Vahap'ın hamlesi değişmedi. B altı piyonu savunulamıyor siyahlar tarafından şu anda ve Carlsen'in hamlesi kale A dört oldu. Diyor ki B altıyı al, ben de E dördü alayım. Herkes mutlu mesut bu şekilde yaşasın diyor. Fakat bunu kabul etmeyen Vahap fil D üç oynadı. Gelişmediği fil E dörtteki piyonu savundu. Yine B altı isteği var. Carlsen zor durumda ne yapıyor? F beş oynuyor. Bir inisiyatif peşinde Magnus Carlsen, E dört piyonuna doğru saldırısı var gördüğünüz gibi ve bu saldırıyı çok da önemseyen bir Vahap yok çünkü at çarpı B altı alındı. Hem kale hem de fil istekte ve bu kaleyi kaçmak Carlsen adına gerçekten çok da iyi bir seçenek değil. Neden değil? Mesela kale A beş kaçtığı zaman beyazların E beş diye bir tercihi var. Ee, D hattına baktığınızda siyahların oldukça zor bir pozisyonda kalacağını o at açıldığında söyleyebiliriz. Mesela piyonu aldığı takdirde fil F beş ver, her taraftan her taraftan D yediye saldırı oluyor gördüğünüz gibi ve bu pozisyon özellikle söylemek gerekirse hem şah tarafında hem de işte D yediye saldırı, F beşe saldırı, D altıya saldırıyla beyazların çok üstün olduğu bir pozisyonda. Carlsen bilgisayarın en doğru hamlesini buluyor fakat materyal olarak geriye düşüyor. F çarpı E dört aldı burada Magnus Carlsen. Kale boşta, Vahap kaleyi alıyor ve fili alındıktan sonra da evet at istekli olduğu için atı kaçmalıyız. Bilgisayar at B altı öneriyor. Vahap atını C üç karesine kaçınca D çarpı C iki, şah çarpı C iki geldi. Kalite önde bir beyaz taşlar görüyoruz. Piyon yapısı anlamında yani üç adacık burası, iki adacık burası olduğu için şöyle adacıkları da işaretlersem belki bir avantajdan avantaj sahibi olduğunu söyleyebiliriz Vahap'ın ama şunu ekleyeyim. Her kale at her çift filden üstünlük de, üstün değildir. Yani bazen öyle bir çift fil pozisyonu olur ki, öyle açık bir tahta olur ki çift fil e, tahtaya hakim olur ve kale at zor pozisyonlarda kalabilir. Fakat burada şu anda beyazın üstünlüğünü görüyoruz. Tahtada bu şu anlık öyle bir pozisyon değil, bunu söyleyebilirim. Fil C altı G iki saldırısı kale D iki ile savunuluyor. H beş, kale E bir ve H dört. Bu piyonlar istediği gibi ilerlemesin diye e, oynadı bu alan kazandı buradan birazcık siyahlar ve at D beşe yerleşiyor. Aslında piyonlar böyle daha ilerlemiş merkezi e, atlar daha ilerlemiş merkezi piyonlar ister ki onlara bağlanabilsin ama şu anda kaleye bağlanmış durumda bu at ve fil D beş kale D beş tabii ki siyahlar için bir seçenek değil. Çünkü kalite üstünlüğü bu sefer net olarak belli olur. Kale ata çift fildense kalite üstünlüğü çok daha fazla fark eder. Tabii E yediye doğru bir saldırı var. Fil F sekiz en doğru hamleymiş. Carlsen'den bu hamle geliyor ve ben burada pozisyonu incelediğimde ilk bakışta şunu düşünmüştüm. Fil de C altıda olduğu için hemen işte B dört şah B üç, özür dilerim B dört şah B üç A dört yavaş yavaş bu piyonları şahla birlikte ilerletip C altı filini oradan sökmeye çalışacağım. ikiye bir piyon yapım var. Orayı kazanabilirim diye düşünüyorum. Orada ilerleyen bir planım var. Çok basit bir plan gibi görünmekte ilk bakışta. Bilgisayar at B dört kale E üç gibi taşlarını daha iyi yerlere yerleştiren C altıdaki file direkt baskı yapan hamleler oynuyor. Burada Vahap'ın hamlesi ise F beş. Sanırım E altı tehdidinden birazcık çekindi Vahap fakat bu hamle bilgisayar tarafından çok beğenilen bir hamle değil. Kale H beş ver piyonu. Şimdi bu piyon iş yapmış oldu. Çünkü G dörtte savunamıyoruz. Geçerken alabiliyor. Şöyle göstereyim. Geçerken alabiliyor. Bu yüzden şimdi F beş piyonu savunmak ata kaldı. At E üç hamlesinden sonra şah D yedi, B dört. Sanırım benim plana doğru gideceğiz. Fil H altı ile açmazdan sonra da açmazdan kale kendisini kurtarıyor. Fil D dört, fil E dört şaha da şah B üç. <clears throat> Vahap şu ana kadar Kalite öndeliğini F beş piyonunu destekleyerek en azından burayı ilerleterek çok rahat bir plana dönüştürebilir. Bilgisayar bir piyon önde diyor beyaz taşlar. Fil G yedi hamlesi. Bilgisayarın bir piyon önde dediği varyant fil E üç mesela. Fil E üç çok kolay bir varyant değil. Biraz önce bahsetmiştik. Fil G yedi oynandıktan sonra A dört ve D beşin ardından da kale D bir. Özellikle D hattına dikkat etmesi lazım siyahların. Fakat Carlsen dikkat etmiyor. Şah D altı oynuyor ve beyazların burada çok güzel bir kazanç hamlesi var. Kale F dört ama Vahap burada A beşi oynuyor. üç saniye düşünüp A beş oynuyor. Zaten işleyen bir planım var. Ben bu plandan devam etmek istiyorum. Siyahlar şu an bunu engelleyebilecek taşlara sahip değil diyor Vahap. Bu haklı bir bakış açısı olabilir tabii ki. Kale F dört nasıl kazanırdı? E dörtteki fili istiyoruz ve D piyonu açmazda olduğu için şah E beş oynamalı belki. Kaleye doğru saldıran ve bu açmazdan kendisini kurtaran G üç kaleyi savunuyoruz. H G üç, H G üçten sonra burada siyahlar çok zor durumdaydı. Çünkü at G dört diye bir tercih var. At G dört şah çekildikten sonra gördüğünüz gibi yine bu fili kaybetme durumu var. O yüzden e, siyahlar oldukça zor durumdaydı bu pozisyonda. Fakat A beş oynandı bahsettiğim gibi D dört sürüşünden sonra at C dört şah, şah C altıya gidince de kale C bir. Vahap'ın isteği at D iki burada. Ver fili ver şahı diyecek. Hızlı bir hamle göstereyim. At D iki. Şah eğer fili savunursa da kale C beşten sonra gördüğünüz gibi bu fil boşta kalırdı. Fili kazanırdı burada beyaz taşlar. Şimdi şah D yedi karesine döndü ve at B altı, şah, e, C, şah D altı karesine gidince de kale C beş. Vahap neler yaptı? Biraz önceden konum nasıl değişti? Hemen bir bakalım, bir on hamlelik özet gibi olsun. Biz burayı ilerlettik. Burada çok daha üstün bir vaziyete geçtik ve F beş piyonu da kontrol altına alarak aslında rakibin bu taşlarının kolay kolay oyuna girmesini engelliyoruz. Bu taşların demişim. Filin zaten çaprazı D dört piyon tarafından kapatılmış durumda olduğu için ve çok sağlıklı bir piyon ve çok sağlıklı bir yapı gibi duruyor beyaz taşlar için. Yavaş yavaş yine e, vezir kanadından ilerlemeye başlayacağız. Fil F altı hamlesinden sonra at C dört şah, şah D yedi, at E beş, şah D altı, at F yedi, şah geriye döndü. Carlsen hiç hamleyi değiştirmiyor. Vahap da bu olayların sonunda ne yaptı? Atla F yedi piyonuna bakıp çıktık diyebiliriz. At C dört, şah D yediden sonra da B beş sürüşü geliyor. Ka- şahın ka- kaleye olan baskısını attık ve piyonumuzu, piyonlarımızı ilerletmeye devam ediyoruz. Burada Carlsen'in hamlesi D üç. Sadece senin mi piyonun var? Benim de piyonum var diyor Carlsen ama aslında bu hamle D iki D bir sürmek için değil. Birazdan bakacağız buraya. A altı sürüşü geliyor burada Vahap'tan. B A altı, B A altıdan sonra ise Carlsen'in D üç piyonu sürüşünün amacı belli oluyor. Çok üstünlük ama burada kaçırdığımız hamle fil D dört şiş. Kalelerin ikisi birden istekte. Vahap bu D üç sürüşünü aslında Carlsen'in sadece D iki D bir için bir blöf olduğunu düşündü. Süreler de az biliyorsunuz. Kale F dört oynuyor. C beşteki kaleyi verip E dörtteki fili alıyor. Şimdi biraz önce esip gürlüyorduk açıkçası. Planımız çok rahattı. Buradan tank gibi ilerliyorduk. En kötü bir tane vezirimiz var diyorduk. Şimdi tahta bir anda kale ata dört piyon, kale ata üç piyona denk geldi. Hatta F beş piyonu da aldı siyahlar. üç piyona üç piyona denk geldik.
Ne yapacağız? Hala beyazlar iyi pozisyonda. Kale çarpı H dört alabilir. At E beşten şah çekip dönüp piyonu alabilir. Böyle seçenekler var. Vahap şah C üç oynadı. Şah biraz daha merkezileşip D üçteki piyonu almak istiyor. Kale F iki, rakip tabii ki bu piyonlara doğru bir sarkma gerçekleştirdi. Kale E beş ver fili. Fil A yediye çekilince de kale B beş. Yine fili istiyoruz aslında, kale B yedi ile bu fili düşürmeye çalışıyoruz. Ee, Carlsen buna izin vermiyor şah C altı ile. Kale B yedi ver filden sonra da şah, özür dilerim, fil C beş karesine gitti. At E beş şah. Oyunun kritik anlarından bir tanesi. İnanmayacaksın. At E beş nasıl kritik? Yani şah çektik. Gerçekten kritik mi? Burada tek doğru hamle var. Şah D altı. Zaten siyahın yapabileceği iki hamle var. Doğru olan buymuş. Fakat Carlsen şah D beş oynuyor. Bilgisayar çift soru yakıyor. Aman ya Rabbim, öldük mü bittik mi? Neden çift soru olduğunu şöyle anlatacağım. <coughs> Özür dilerim. Şah D beşten sonra at D üç. Ver kaleyi, ver fili. İşte kale G iki oynanamıyor. Çünkü at F iki, at F dört var. Çatal. Bir tanesi bu. Şahın D altıda olduğunda bu çatalı yemiyor. E tamam, kaleyi buraya gitmek zorunda mıyım yani? Kale A iki oynayayım, hem de A piyonunu kontrol altına alayım. Bu sefer de kale B beş var. Açmazdan fil düşüyor. Carlsen'in şah D beşi aslında bu yüzden çok kötüydü. Fakat fil D dört hamlesi. Carlsen bunu görüyor. Kaleyi kaçtığında kale B beşten filin düştüğünü görüyor. Önce bir araya fil D dört katıyor. Ve şah B üç hamlesinden sonra şimdi dikkat ederseniz hem kale G iki oynayamıyorsun hem kale A iki oynayamıyorsun. Pozisyon yine çok kontrolümüz altında gidiyor gibi. Çünkü A yediye fili vermek zorunda kalacak rakip. Ben G ikiyi savunuyorsam, yani bu piyonları da savunuyorsam dümdüz hafif alet öndeyim. Fakat Carlsen burada bir kale D iki ile saldırdı. Vahap'ın ise hamlesi kale D yedi olmalıymış burada. Fakat Vahap da o hamleyi kaçırıyor bu sürede, gayet normal. At B dört hamlesini oynuyor. Şah D altı, o hata yapıyor, o hata yapıyor. Artık bilgisayara girmeyeceğim. Buradaki hamle ise A yedi. Bu oyun berabereye dönüyor bir anda. Bunu anlatacağım. Burada bir fark var. Burada doğru hamle şah C dörtmüş. Şimdi şah C dört nasıl tek doğru hamle olabilir? Yani şah C dört ile A yedinin ne farkı var? Şimdi anlatıyorum. Burada durum şu. Kale G iki alamıyorsun. Bunu savunman lazım. Bunu şahla savunamıyorsun çünkü at, mesela şahla savunmaya kalktığında at C altıdan sonra böyle bir e, problem yaşıyorsun. Şah fil çatalı yiyorsun. E, şahla fili tutmaya devam edersen de gördüğünüz gibi kale E yedi alıp ardından fili alabiliyor. Fili kazanıyor adam. Bu yüzden şah C dört hamlesine E beş oynayayım diyorsun. Fili savunayım. E beş en doğru hamle bilgisayara göre ve kale G iki istiyorsun artık. Fakat şimdi bir fark var. A yedi, fil A yedi, kale A yedi, kale G ikiden sonra kale buraya dönebiliyor.
Ne fark etti? Kale A iki, at A iki. Bu kazanç. Çünkü şah buraya hızlıca koşamıyor. Ben bu piyonu tahtada tuttum. Hemen dönüp atımla beraber döneceğim ve bunu kazanıyorum. Bu pozisyon aklınızda kalsın. Oyuna geleceğiz. A yedi, fil A yedi, kale A yedi. Normal. Adam piyon veziri çıkmasın diye vurdu. Biz taş öndeyiz şu anda. Kale G iki alındı. Ve şimdi kale A iki, H ikiyi tutmaya çalıştığım zaman kale H iki, at H iki ya da at, kale A iki, at A iki ya da şah A ikiden sonra şah E beş bu piyona koşuyor, alıyor, berabere bitiyor. Biraz önce E beş vardı bu fili savunması için. Bir tane tempo fark ediyordu. Şah C dörtteydi ve bu oyun sonu kazanç oluyordu E beşte de piyon olduğu için. Şimdi ise bu oyun sonu berabere. Bu incelik tabi bu sürede nasıl anlaşılacak? O takdir sizin. Ben anlatması benden. Kale G ikiden sonra kale A altı şah. Şah gidiyor ve H üç sürüyor Vahap. Çünkü kale A ikinin kazanmadığını biliyor. Fakat kale G üçten sonra gördüğünüz gibi kale çarpı H üç alındı. At D üç şah. Şimdi neye döndük konumda? İki tane piyon var. Kale ata kale iki piyon. Şimdi kaleye kale at konumu berabere. Teorik berabere. Fakat süreler on dokuza on iki kaldı. Şah F beş tek hamle. Şaha dikkat, böyle bir, bir tane oynarsan at F iki çatal yiyorsun ve tepe taklak gidiyor oyun. Hala Vahap'ın denemeleri var. At fazlayız. Carlsen düşünsün. Carlsen hala mesela denemeler. Oyna. Hop çatallar. O yüzden Carlsen geriye dönüyor. Bir daha şah çektik. Engelledi. Ver kaleyi dedik. Ver atı dedi ve piyonu kazandık. Bir tanesi gitti. Kale E üç. Atı istiyor, vermiyoruz. Şah G beşte piyonu desteklemeye çalıştı. Tekrar şah çektik. Arkadan dönüp e, taramak isteyeceğiz. H üç sürdü. Rakip de vezire doğru koşuyor bu arada. Oyun nereden nereye geldi? Kale G sekiz şah. Şah F dört. Kale F sekiz şah. Şah kaçıyor. Hamle tekrarlarından piyona baskı yaparak çıktı Vahap. Şah G dörde şahı yaklaşmaya çalışıyor. Fakat yaklaşmak da o kadar kolay değil. Şah ve atı yaklaştırmıyor şu anda gördüğünüz gibi bu pozisyonda da ve kale çarpı H üç almasına razı burada Carlsen. Kale ata kaleyi bir şekilde savunurum diyor. At B dört. Vahap girmiyor. Çatal. <clears throat> Kaçıyor çataldan şahla. Şahı kaçtık. Biz de şah ve atı yaklaştıramıyoruz dikkat ederseniz tahtaya. Tekrar döndü tuttu ve oyunun kritik anındayız. Magnus Carlsen'in beş nokta sekiz saniyesi, Vahap'ın on saniyesi var. Carlsen burada sıfır nokta üç saniyede kale çarpı D üç alıyor. Diyor ki bu piyonum çok ilerledi. Şahla birlikte gideceğim. Kale piyona patlatmak zorunda kalacak. Oyun beraber ediyor.
Vahap alıyor kaleyi. Başka çaremiz yok. Şah G üçün ardından şah E iki tek hamle. Burada şah E iki tek hamle çünkü şah G ikiden sonra F bire girememesi lazım bu şahın. Şah E iki, şah G iki, kale G sekizden sonra şah H bire gidiyor. Şah F üç hamlesinden sonra da eğer burada Carlsen şah H iki oynarsa kale H sekiz var. Siyahların yapabileceği hamleleri görüyorsunuz. Piyonu bırakmak zorunda. Hatta böyle oynayayım. Kale H üç aldırdım. Tek hamlesinden sonra mat oluyor. Carlsen ne yaptı? H iki sürdü. Carlsen patları kovalıyor. Ama pat yok. Kale D sekiz oynuyor Vahap Şanal ve Carlsen'in oynayabileceği tek hamle şah G birden sonra Vahap belki de içinden şunu dedi. O benim en iyi oyun sonu oyuncusu olduğumu bilmiyor mu? Kale D bir. Vahap Şanal dünyanın bir numarası Magnus Carlsen'i mat etmeyi başarıyor. Oyun çok uzun. Gitti geldi. Gerçekten izlemesi keyifliydi. Yani happy topu altı dakika bile sürmeyen oyun gerçekten ee, inanılmaz bir heyecan fırtınasına sahne oldu diyebilirim. Biraz zorlandım çekerken ama e, güzel. İyi olduğunu düşünüyorum bu videonun. Umarım sizler de benimle aynı keyfi almışsınızdır. Vahap'ı da tebrik ederiz tabii ki. Dünyanın bir numarasını mağlup etti. Vahap aslında turnuvada yani çok önemli bir sonuca gidiyordu. dokuzda sekiz oldu bu sonuçla birlikte. Fakat ardından Nakamura geldi Vahap'a ve Nakamura'ya kaybetti. Bir de üstüne Sarana geldi. Sarana'ya da kaybetti. Dün üç tane oynanıyor her perşembe günü Chess nokta com'da bu turnuva. İlk turnuva buydu. Saat on dokuzda oynanan Alexey Sarana son turda Vahap'ı yenerek şampiyon oldu. Martinez ikinci, Carlsen üçüncü oldu. Vahap da sekiz puanla yedinci sırada tamamladı turnuvayı. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum aynı keyfi aldınız ve hiçbir kafamız karışmadan bu videoyu atlattık diye düşünüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sabahtan beri bu videoyu çekmeyi deniyorum. O yüzden bir de yorum bırakırsanız benden iyisi yok. Hoşça kalın.